Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün 29 Kasım 2023, Kasım'ın sonuna gelirken artık bu videoyu çekmenin zamanını geldiğini düşündüm. Size tarihi Bitcoin videosunu çekeceğim ve bu videoda size göstereceklerim ileriye not olacak. Yani bundan bir sene sonra, 2 sene sonra dönüp baktığımızda bugün size bunu söyledim diyebileceğim. Çünkü elimde çok iyi bir veri var. Bunu sizinle paylaşsam mıydım, paylaşmasam mıydım diye düşünüyordum. Fakat artık paylaşma kararı aldım. Tarihe bir not olarak düşmek istiyorum. O nedenle şimdi videoyu çok iyi dinleyin. Bu videoyu izleyince artık Bitcoin ile ilgili aklınızda tek soru işareti kalmayacak. Yani artık düşecek mi, yükselecek mi hocam, ne olacak diye sormanıza gerek bile kalmayacak. Bakın bu ara trendlerimiz, ben size zaten grupta güncel güncel söyleyeceğim. Yani fark etmiyor. Ben size grupta atacağım arkadaşlar, işte şu an burası direnç, burası destek. Ara destek dirençlerden bahsetmiyorum. Ben size şu anda ana trendin yönünü ve Bitcoin nereye kadar düşebilir en fazla veya nereye kadar çıkabilir en fazla, tepesini nerede yapacak onu şimdiden göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bir önceki videoda da birkaç önceki videoda göstermiştim. Size benim kendi özel ürettiğim bir indikatörüm var bakın. Bu indikatör gördüğünüz gibi bu şekilde sarı yakıyor. Bu indikatörü ben öyle bir kodladım ki sadece 3-5 yılda bir kere yanar. Bakın sadece bir kere ve onu yaktığı zaman, bakın yaktığı zaman bu sarı bize der ki artık burası diptir. Ne demek istiyorum? Yani şu an benim oluşturduğum, kendi oluşturduğum indikatörüme göre 26.000 dolar, 25.000 dolar civarı artık diptir arkadaşlar. Artık buranın dibini göremeyeceğiz. Bu nasıl hocam, nasıl bunu söyleyebiliyorsun? Bakın şimdi hep birlikte bakalım. Şimdi bugün tarih kaç? Sarı sinyalimizi ne zaman yakmış? Hep birlikte bakalım bakın. Tarih 16 Ağustos 2023 bakın. Sarı sinyalim yanıyor. Bir daha hocam ne zaman sarı sinyaliniz yanmış diye bir bakalım bakın. Geliyorum geriye. Herhangi bir sinyal yok görüyorsunuz. Bakın geliyorum geriye. Herhangi bir sinyal yok. Ve bakın bir önceki sarı sinyalim ise bundan önce ne zaman gelmiş? Bakın tarihe bakalım. 10 Mart 2020'de gelmiş. Ve o geldikten sonra ne yapmış Bitcoin? Birlikte bakalım. Bakın hiç düşmemiş ondan sonra. Dümdüz çıkmış mı? Çıkmış. Buradan %1200 oranında yükselmiş. Yani 4000-5000 dolardan ne yapmış? 60.000 dolarlara çıkmış. Devam edelim. Hocam bir daha başka ne zaman gelmişti diye bir bakalım sinyalimiz. Bakın seneler geçiyor, yıllar geçiyor. Bakın.
Bir daha ne zaman görüyoruz? İşte burada. Tarih kaç? 21 Ağustos 2015. Bakın veriyor orada sinyali. Bir de o da oradan aşağı düşmüyor. Bakın görüyor musunuz? 200 dolardan 20.000 dolar yapıyor. Bakın. %10.000. Şimdi hocam bakın siz 3 tane sinyalimi görüyorsunuz. Bu sinyalimi yaklaşık 5-4 sene sonra, yani 10 Mart 2020'den 3,5 sene sonra ilk defa yaktı. Yaktıktan sonra o günden bugüne artık ben ne diyorum? Bitcoin yükselecek. Peki hocam buradan düşemez mi? Veya nereye kadar düşebilir? Arkadaşlar şunun, yani benim indikatörüm önceki iki sefer çalıştığında mükemmel çalışmıştı. Ve şimdi ben indikatörüme güveniyorum. Peki hocam temel analiz kısmında ne diyorsunuz? Bakın biz ne demiştik? 25.000 26.000 dolar civarı. Yani ki benim size benim uzun vadeli bir gösterdiğim trendim vardı. Hatırlıyor musunuz? Bir şey vardı. Yukarı doğru giden bir kanalım vardı bakın. Bu ileriki günlerde şimdi dirençleri göstereceğim size. 4 tane ana direncimiz var. Tepesini nerede yaptığını da göstereceğim. Fakat ben size şunu söylemek istiyorum. Bakın ben fiyat düştü de üzülmem. Şu an düşerse hatta indirim olduğu için sevinirim. Ben topluyorum arkadaşlar. Niye topluyorum? Biliyorum ki artık düşmeyecek. Ara ara shortlara girsem de işlemlerin %90'ı long olacak artık. Niçin? <clears throat> Bakın. Fiyat bugün buradan gelip buraya çarpsa da, buradan düşse de düşebileceği en max nokta bakın yine benim o sinyalimin yaktığı yerdir. Bakın burası. 25.000 dolar, 26.000 dolar civarıdır. Bakın. Buraya düşer en fazla. Ki inşallah düşer. Yani düşerse ben oradan daha da ciddi bir alım yaparım. Keşke de düşse ama oraya düşmesi beni hiçbir şekilde üzmez. İkinci alımımı alırım büyük miktarda bakın. %35, %30 düşmesi demek. Hocam bu şey mi demek istiyorsunuz? Siz artık bundan sonra dümdüz dümdüz çıkacak mı? Arkadaşlar fiyat dümdüz çıkmaz. Nasıl çıkar? Gelir, düşer, ara ara yükselir, yükselir. Bu şekilde gider. Yani öyle dümdüz çıksa zaten bir gün, bir haftada buraya varırız. Peki hocam Bitcoin'in dibi ne dedik? 26.000 dolar değil mi? Artık neymiş burası? Yani bu bölge, bakın bölge olarak göstereyim. Benim Bitcoin dibim artık bakın. Bölge olarak veriyorum size. Görüyor musunuz? Yanına da yazıyorum bakın. Tarihe not tutun. Bitcoin artık buranın altına düşmeyecek. Benim <clears throat> indikatörüme göre. Tarih kaç? 29 11 2023. Eğer çok ciddi bir farklı bir durum olmaz. İşte ne bileyim savaş, dünya, 3. Dünya Savaşı ya da farklı bir durum. Yani çok ciddi bir durum olmadığı sürece artık ben buranın aşağı kırılabileceğini düşünmüyorum. Bakın. Niye düşünmüyorum? Size gösterdiğim verimden dolayı. Yani benim beklentim bu. Buraya gelebilir mi? Gelebilir. Onda hiçbir sıkıntı yok. Yani ileride bir gün gelip şuradan tekrar bir %45 çakılıp ondan sonra çıkabilir. Niye? Bakın her yükselişten önce bir %50 yükseliş düşüş olmuş. Görüyor musunuz büyük yükselişten önce? O yüzden benim beklentim şudur. Hani gelir de 40 bin dolarlardan falan %40 düşerse ben hiç şaşırmam. Veya 50 bin dolarlardan. Çünkü genelde yükselişlerden önce bir milletin longunu likit etmek ister piyasa. Bu normaldir. Fakat benim ileriye dönük beklentimi değiştirmez. %30, %40 düşmesi. Ben hep size ne diyorum? Arkadaşlar artık 26 bin, 25 bin dolar dip. Üstünde aldıklarınızı alın. Artık hocam ben likit olurum demeyin. Yani ona göre alın, ona göre biriktirin. Artık spot mu alıyorsunuz, kaldıracınızı ona göre mi ayarlıyorsunuz bilmiyorum. Peki hocam şu anda bizim önümüzdeki 4 tane ana direnç neresi? Bakın birinci ana direncimiz şu an önümüzdeki ilk direnç bölgemiz 48.000 49.000 dolar bölgesi. Bakın. İkinci ciddi direnç bölgemiz artık bu şeye ne zaman değerse bakın ara trend görüyor musunuz? Bu ara trend bölgeme nerede değerse artık orası o gün <clears throat> 58.000 dolar mı olur, 65.000 dolar mı artık bilemem o gün ne zaman değerse. Çünkü bakın bu yukarı doğru giden bir trend. Üçüncü bölgemiz bakın 80.000 dolar bölgesi, 83.000 dolar. Ve benim maksimum gelebileceğini düşündüğüm hedefe gelelim. Bakın ben Bitcoin'in maksimum geleceğini düşündüğüm nokta, yani max M N N max geleceğini düşündüğüm nokta şurasıdır. 300.000 dolar. Ha hocam burası mı? İlla olacak değil. Bu üst trendime nerede değerse artık. Yani 250.000 dolardayken de değebilir burada. 300.000 dolardayken de değebilir. Değdiği nokta için söylüyorum. Fakat ondan önceki, yani ondan önceki bakın şu işaretlediğim sarı ve mavi bölge. Neresi orası? 110.000 dolar ve 160.000 dolar. Yani demek ki benim iki tane daha altta direncim var. Neydi bunlar? 49.000 dolar, 60.000 dolar, 80.000 dolar, 110.000 dolar ve 160.000 dolar. Benim beklediğim max iki tepe vardır bakın. Yani olabileceği, gidebileceği bu Bitcoin'in iki tepe vardır. Birincisi bakın burasıdır. Ya ben fiyatın önümüzdeki yıllarda buraya gelmesi durumunda artık tekrar geri düşmesini beklerim. Eğer burayı kırarsa da max benim tepem burasıdır. Artık orada nereye de değerse 320'de mi değer, 280'de de bir, 260'da mı değer onu bilemem. Veya değmeden mi döner bu bölgeden? Yani şu bölge benim maksimum zirvemdir bakın. Şöyle işaretleyelim. Neresi orası? Şu bölge. Oraya geldiğinde zaten ciddi bir kar almış oluyoruz. Ben oraya geldiğinde elimdeki tüm malı ne yaparım? Boşaltırım. <clears throat> Benim için dip noktam burasıdır. Artık buranın aşağısını beklemiyorum. Tepe noktam ise burasıdır. Dediğim veriyi gördünüz. Hocam bu sinyali sadece Bitcoin'de mi gördünüz? Hayır. Mesela bakın Rune'de görmüştüm. Bakın. Burada verdi. O günden bugüne kadar bakın Rune %500 yükseldi son 5 ayda. Mesela Filcoin'de görmüştüm. Bakın. Vermişti. Şurada. %250 yükselmişti. Veya mesela bakın ben bunu TRX'te görmüştüm. Gerçi TRX USD'ydi pardon. Sinyalim niye gözükmüyor? Ha TRX değildi. Pardon, pardon, pardon. Vetcoin'di. Vetcoin'de görmüştüm. Bakın. Görüyor musunuz? Vetcoin'de görmüştüm. Onda da en dipten %10.000 yapmıştı. O yüzden bu sinyali böyle çok çok nadir görürüm ve gördüğümde de ciddi bir yükseliş beklerim. Zaten diğer verilerim de benim yükseliş geleceğini destekliyor grafik olarak da, temel analiz yönünde de. Bu da beni desteklediği için benim maksimum beklentim düşebilse de burasıdır. Ara düşüşler illaki olacaktır. Bakın hiçbir zaman fiyat dümdüz çıkmaz. Ara ara bu dirençlere geldiğinde düşüşler yaşanacaktır. Fakat hedefimiz burası. Ne zaman hocam? Artık orası 2024'ün sonu mu olur? 2025'in ortası mı olur? Onu bize zaman gösterecek. Zamanını kimse ama kimse bilemez. Diyeceklerim bu kadar. Bu videonun tarihe not olarak düşmesini istiyorum. Ara dirençlerimi yine dediğim gibi grupta ayrı her gün paylaşacağız. İşlemlerimiz olacak. Hiç sıkıntı değil. Bunlardan bağımsız olarak söylüyorum. Fakat hocam Bitcoin ne olacak? Hocam Bitcoin batar mı diye düşünen kişiler için bu videoyu yapmak istedim. Benim için artık batma diye bir durum yoktur. Bunu da tarihe not olarak koyuyorum. İnşallah 2 sene sonra buraya geldiğimizde dönüp bakın bunu biz demiştik deriz. Bakın bugün 1100 kişiyiz. Onu da şimdiden söylüyorum. Bu grubu keşfeden insanlar 2025'te biz arkadaşlar burada en az 10.000, 20.000 belki 50.000 kişi olacağız. Bunu da biliyorum. Bunu da tarihe not tutuyorum. Seviliyorsunuz. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce de Bitcoin artık oranın altına düşecek mi? Yoksa daha da mı dipleri göreceğiz? Herkesin beklediği 10.000 dolara gelecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz bu kadar emek var. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.